Merhaba, hoş geldin. Ben Önder. Umarım iyisindir. Bugün sana beklentilerden bahsedeceğim ve bu beklentilerin insan hayatında yarattığı hayal kırıklıklarından bahsedeceğim. Şimdi hayatta gerçekten beklentisiz yaşamak çok zor. Yani bir şeyleri mutlaka bekliyoruz. Yani birisinden bekliyoruz. Kendimizden bekliyoruz. Ve bu beklentiler bazen o kadar bana göre kendi bilmez bir şekilde oluşturuluyor ki insanın içinde. Daha sonra da hayal kırıklığına uğraması kaçınılmaz hale geliyor. Yani herhangi bir kişiyle ilgili söz gelimi çok iyi tanımadan onunla ilgili bir beklenti yarattığını düşün. O beklenti onun mesela başarılı olması noktasında olsun veyahut da işte senin için bir şey yapması ya da söz verdiği şeyi yerine getirmesi gibi. Aslında etik olarak da olması gerekeni aslında e, beklediğin bir durum e, hayal edelim. Bunların hiçbirisinin olmadığı bir dünyada o beklentiyi aslında karşımızdaki insana yüklemiş olsak da aslında bu bizim kendi hayatımızın içinde belki de erişemediğimiz ya da yapamadığımız bir şeyle ilgili olabiliyor. Dolayısıyla beklentiler bence insanların kendisiyle ilgili olan beklentileri, belki karşılanmamış beklentilerinin bir başka insana projekte edilmesi, yani yansıtılması e, şeklinde gelişiyor. E, neden peki hayal kırıklığına uğruyoruz? Çünkü beklentilerde şöyle bir şey var. O kadar fazla içine anlam yükleyerek karşımızdaki insanın bir hareket, bir davranış sergilemesini ya da bir şeyi e, yapmamasını e, veya bir şey söylememesini veya işte yalan söylememesini veya eksik anlatmamasını olayları veya işte manipüle etmemesini veya kötülük yapmamasını veya daha iyi bir insan olmasını beklediğin bir dünyada aslında sen o insana belki de o insanın sahip olmadığı özellikleri e, atfederek üzerine ondan belki gereğinden fazla şey bekliyor hale geliyorsun ve bu senin kendi içindeki aslında bana kalırsa sıkışmışlığının ve kendi içindeki e, dengesizliğin de bir işareti. Çünkü sen eğer gerçekten dengede yaşayabilen bir insansan, ihtiyaçlarını karşılayan, hayatında söylediği sözle, şeyle, yaptığı davranışı e, bütünlük içinde kılabilen, sözünde durabilen, e, yaşam amacını ve buna uygun olarak bir anlam e, biçimleyebildiysen hayatınla ilgili, sen e, başkalarıyla ilgili bir şeyler beklemekten aslında özellikle uzak durmaya başlarsın. Çünkü o beklentiler aslında senin için birer yük bir yandan da. Çünkü sen e, aslında sahip olduğun çocuklar, çocukluğundan beri gelen o travmalar, o duygusal yükler, o belki de fiziksel yükler, belki de e, Kendinle ilgili gerçekten işlevsiz düşünceler ve, ve duygular ve davranışlar, hareketler. Bütün bunların her biri aslında zaten üzerinde çok büyük bir yük e, paketi oluşturuyor. Ve sen bunlardan aslında kurtulmayı hedeflemen lazım. Tekamül dediğin şeyin içinde bence bu yüklerden kurtulmak ve aslında öze ulaşmak. Yani e, bütün e, içindeki o yüklerin tabakalarını soyarak senin kendi içindeki o en e, esaslı olan, en seni sen yapan özelliklere, e, daha otantik olan o e, çekirdek kısma ulaşmak aslında. İşte o onu elde etmek için senin en çok dikkat etmen gereken şey aslında hayatında beklentileri sıfırlamak. Beklentileri sıfırladığında sadece kendin oluyorsun. Bir başkasıyla ilgili bir takım şeyler veya kendi hayat e, görüşünle ilgili de belki de bir e, gereğinden fazla bir e, bir şeylerin daha iyi olmasını, bir şeylerin daha doğru olmasını, bir şeylerin çok daha tatmin edici olmasını beklemez hale geliyorsun. Çünkü hayat zaten senin bunu beklemeni istemiyor ki. Hayat senin sadece hayatın içinde olanı aslında kabullenerek, severek yaşamını kendi hayat akışı içerisinde, hayatın akışı içerisinde yaşamanı bekliyor. Senden aslında süreçlemeni istiyor. Senden bir noktaya ulaşmanı istemiyor. Seni o süreçte var olmanı istiyor. Or- orada bana kalırsa coşkuyla var olmanı istiyor. Güçlü bir şekilde var olmanı istiyor. Bu güçlü derken kırılgan olmamak demek değil. Kırılgan olarak bir savunmasızlık içinde e, olmanı istiyor. Çocukluğunda geliştirdiğin savunma mekanizmaları, duygu, zor duygularla başa çıkmak için geliştirdiğin, e, daha önce bahsettiğim bu başa çıkma e, modları, bunların her birinin aslında evet hayatta kalmak için belki de uyguluyorsun. Ama bütün bunları bir kenara koyduğunda sen kimsin ve neden sen e, bütün bunlardan ağır, azade bir biçimde sen hayatını sürdüremiyorsun? Dolayısıyla bizler bence beklentileri e, garantiye almak için hayatımızı, belirginleştirmek için aslında kurguluyoruz. Ve otomatik oluyor. Yani çocuğunla ilgili de yapıyorsun. Çok yakın dostunla da ilgili de yapıyorsun. Eşinle de ilgili yapıyorsun. Sevgilinle de yapıyorsun. Veya patronunla, öğretmeninle, hocanla, üniversitede, orada burada neredeyse her ortamda bunu yapıyorsun. Ondan bunu beklemezdim diyorsun mesela. Neden beklemiyorsun? Nereden biliyordun sen onu, onu yapmayacağını? Emin, nasıl emin olabiliyorsun buna? Sen onu kontrol mü ediyorsun yani? Zihinsel düzlemde. Onun nasıl, neyi, ne zaman yapacağını, nasıl konuşacağını sen belirleyebiliyor musun? Dolayısıyla bu çocuğun bile olsa bunu yapman mümkün değil.
Hayatın odağında bir belirsizlik durumu var zaten. Senin bu belirsizlikleri aslında bir takım beklentilerle belirgin hale getirmeye çalışmak, kendi en azından zihinsel dünyanda bir noktaya kadar anlaşılabilir. Kendi refahın, kendi mutluluğun, kendi iyiliğin için yaptığını düşündüğün bir şey olduğu için. Ama aslında değil. Ve ben daha beklentileri dolayısıyla hayal kırıklığına uğramayan bir insan görmedim. Çünkü beklenti hedef gibi bir şey de değil. Yani sonuçta e, bekliyorsun, bir şey bekliyorsun yani. Bekleme durumu da aynı zamanda. Yani sen niye bekliyorsun? Harekete geç. Beklentinin aslında kökünde bakarsan beklemek var. Bekleyen olmak var. Ve sen niye bekleyen oluyorsun? Sen neden onu ele geçirmiyorsun? Neden o olayı yaşamayı, onun içine dalmayı göze alamıyorsun? Dolayısıyla bu beklenti meselesini çok iyi irdelemek lazım. Ee, beklentisiz bir hayat mümkün mü? Bence beklentisiz bir hayat mümkün. Nasıl mümkün? Ya arkadaş, içinde bulunduğun herhangi bir ortam, ortam hayal et. Neresi olursa olsun. Deniz kenarı bile olabilir. Efendime söyleyeyim, çöl olabilir. Ee, neresini istiyorsan. Oraya girdiğinde bir kere bir yargılama meselesini kenara koyman lazım. Olanı olduğu gibi görmen lazım. Bunu becermek çok zor. Çünkü olana biz kendi algı gözlüğümüzün çeperinden yorumlarımızı katarak değerlendiriyoruz, yaşıyoruz. Mutlaka geçmiş yaşanmışlıklarımızı da dikkate alarak inşa ettiğimiz bir e, bakış açımız oluyor yaşama dönük. Ve bu bakış açısı içerisinde biz aslında başımıza gelenleri yorumlayarak onunla ilgili bir takım duygulara ve düşüncelere gark ediyoruz kendimizi. Dolayısıyla bütün bunları bir kenara koyabildiğinde, bütün öğrendiklerini, bütün öğrettiklerini kendine bir kenara koyarak tamamen iyi niyetin saflığıyla ve sadece o ortamda bulunarak, şimdi ve burada dediğimiz şekilde bulunarak bir ortamda var olmaya başladığında o ortamdaki olaylar ya da insanlar üzerinde herhangi bir beklentiye girme ihtiyacı duymuyorsun. Duyamıyorsun. Çünkü sadece oradasın. Bir ruminasyon yapmıyorsun. Kafanda evir çevir, çevirmiyorsun. Spontansın. Bir özelliğin var orada senin. Farkındalıkların var. O farkındalıkların içerisinde daha bilinçli bir yerden bunu yapıyorsun. Bilinçaltının seni kontrol ettiği, seni seni yönettiği, seni belli şekilde davranmanı istediği anları yakalıyorsun. O mindful bir şekilde denen, mindfulness dediğin hadise o zaten. O anda o anı yakalamak. O anda yaptığını gözlemleyebilmek. Yani gözlemlenen olmaktan çıkarak gözlemleyen olmaya evrilmek aslında. Dolayısıyla burada baktığında e, beklemekten ziyade aslında e, onu yaşayan, onu onu duyu, duyumsayarak onunla hemal olabilen, o anla, o insanla ve onun için bir şeyleri e, hayal edebilirsin. Evet, hayal edebilirsin. Ama bu hayal de yine bir olması gerekene işaret etmemeli bence. Melimalılar içermemeli. Çok yapıyoruz. Ben de yapıyorum melimalı. Öyle yapmalıyım, şöyle yapmalısın. Buraya gitmemelisin. Bence bunu yapmamalısın. Yani özellikle negatif noktada veyahut da işte kendimize belki sınırlayıcı e, minvalde bunu yapıyoruz. Dolayısıyla bütün bu sınırlamalardan uzaklaşabilmek ve özgürleşebilmek için e, beklentilerin seni daha ileri götürmeyeceğini belki de kabul etmen lazım. E, hayal kırıklıkları da hayal kuran insanın belki e, yaşayacağı bir şeydir. Hayal kurmak çok iyidir ama burada biraz e, hayal kırıklığı aslında hep kafamızda project ettiğimiz, yansıttığımız, bir başkasına veya bir, bir ortama yansıttığımız bir kendimizle ilgili bir gerçek belki de ve kendimizle ilgili bir aa, yanılgıyı belki de ortama e, yöneltiyoruz ve onun içine gömmeye çalışıyoruz. Ve onu, onun gerçekleşmesi, o beklentinin karşılanması halinde yaşayacağımızı, doğru yaşadığımızı, doğru bildiğimizi, doğru düşündüğümüzü zannediyoruz. Bence öyle değil. Dolayısıyla sana tavsiyem birilerinden bir şeyler beklemekten vazgeç. Bu birileri insanlar da olabilir, bir kurum, kuruluş, işletme, bir enstitü veya devlet veyahut da hükümet veyahut da buna benzer bir yer de olabilir. Sen kendin ne yapabileceğine bak bu hayatta. Yani ben kendi etki alanım içinde, kendi ilgi ve bilgi alanım içerisinde ben nelere odaklanırsam, neleri daha iyi yaparsam hem kendim hem de bütün hayrına bir şey yapmış olacağım. Bunları bence iyi düşündüğünde daha çok bu, bu seni sağlıklı bir egoizme doğru götürecektir aynı zamanda. Yani sen aslında egonu, sağlıklı egonu çok hayırlı bir iş için kullan- kullanıyor olacaksın böyle yaptığında. Ee, başkalarıyla uğraşmayı bırakacaksın. Başkalarının ne yaptığıyla, nasıl yapması gerektiğiyle. Diyorum ya, çocuğun daha iyi olsa bu bir noktadan sonra. Bırak o biricik hayatını kendisi gibi yaşayabilsin. Otantik olabilsin. Yani kendisiyle barışık, biricik özelliklerini e, yaşama geçirebilsin. Kendi gerçek benliğiyle bir arada olmanın e, keyfini sürebilsin. Bunun için senin bir, bir diğerini, bir ötekini de e, beklentilerinle aslında yormaman, onu belli bir şeyin kafesin içine sokmaman.
e, lazım. Ve burada da aslında insanlara beklentisi, beklentisizlik içinde yaşamak gibi bir aslında yükümlülük doğuyor. Bunu bir yükümlülük olarak adletmek belki negatif bir algı yaratabilir ama ilk bakışta. Ama bir yandan da bunu böyle görmek lazım. Yani benim bu en azından yaşam borcum gibi hani diğer insanlara karşı. Ve hayata karşı tabii ki de. Dolayısıyla bir de burada hayata güvenme kavramı da var bence. Hayata güveniyorsan eğer sen zaten bir şeyleri beklemekten vazgeçiyorsun. Hayatın kendi içinde bir takım şeyleri senin önüne getireceğine inanıyorsun. Bazı şeyler zaten gelmeden sana içine içine e, doğuyor ve sen bunu hissetmeye başlıyorsun. Yaşadığını hissediyorsun. Daha coşkulu bir dönemin seni beklediğini algılıyorsun. Bunlar işte oluyor. Bunların olmasına da izin vermek lazım. Biraz daha içgüdüsel yaşamak belki de. Ee, ve kontrol etmemeye çalışmak. Bu kontrol etme hastalığı da bizde çok yaygın. Çünkü neden? Ee, denetim odaklı korku kültürünün hakim olduğu bir toplumda çocuk anne karnından itibaren aslında hep devamlı bir olası bir tehlikeyle ya da tehditle karşı karşıya yaşıyor. Dolayısıyla onlardan korunması gerekiyor. Bu avcı toplayıcı dönemdeki gibi gerçek tehlikeler değil aslında. Bunlar aslında gerçekleşmesi e, pek mümkün olmayan ya da çok düşük olasılıkla gerçekleşebilecek bir takım şeylerden biz e, kendimizi savunmak için e, ve kendimizi korumak için bir takım e, bizi limitleyen bir takım e, çarelere başvuruyoruz. Mekanizmalar yaratıyoruz. İşte bunların her biri de aslında yaşamamızı kontrol altında tutarak kendi e, varoluşumuzu sürdürebilme çabasının aslında bir ürünü oluyor bir yerden sonra bu. Dolayısıyla bunlara ne gerek var sorusunu soruyorum ben burada. Bunlarsız yap- yaşayamayı, yaşayamaz mıyız? Ve bunun farkına vararak bunu tabii bu soruyu sormak lazım. Beklentiler içine girdik bugüne kadar ama bugünden sonra beklentisiz bir hayat yaşayamaz mıyız? O zaman hakikaten kolaylaşacak. O zaman karşımızdaki insanı daha çok seveceğiz. Karşımızdaki insanı olduğu gibi kabul etmek denen o tırnak içindeki o e, harikulade e, tecrübeyi deneyimleyeceğiz. Ve bunları deneyimlemek için kendimize izin vermemiz gerek ve bu ve bu bizi büyütecek olan bir şey aynı zamanda. Dolayısıyla hayal kırıklığı olabilir. Hayatımızda beklentiler buna sebebiyet veriyor dediğimizde hayal kırıklıklarının da bence sayısını azaltmamız mümkün. Dolayısıyla bir olay oluyor ve birisi geliyor diyor ki sana, ya sen nasıl burada e, hayal kırıklığı hissetmiyorsun? Nasıl burada kötü hissetmiyorsun kendini? Cevap şu. Ben hayal kırıklığına uğramadım bu durumda çünkü ben bir şey beklemiyordum ki zaten. Ben o insandan bir şey beklemiyordum. O bir benim çocuğum dahi olsa, o benim en yakın dostum bile olsa veya annem, babam veya kardeşim dahi olsa önemli değil.
Ben olması gerekenden bahsediyorum, unutma. Olan bu değil zaten. Olması gerekene öykünelim istiyorum. Dolayısıyla burada ne var? O insandan bir şey beklemediğimde veya o ortamdan veya o kurumdan, enstitüden bir şey beklemediğimde bana bir şey vermesi gerekmiyor zaten. Ben zaten istediğimi alıyorum. Ben planlıyorum. Ben, kontrol benim elimde. Benim yaşamımın kontrolü benim elimde. Ve ben o beklentilerin beni ne idüğü belirsiz bir sona götürmesini aslında engellemiş oluyorum. Evet, burada da bir kontrol var. Ama bu hayatımın en azından kendim daha büyük bir doyum içinde bu hayatı süreçleyebileceğimi bana söylüyor. Yani bunu sağlıyor. Ve ben bunu bildiğim için zaten bu beklentilerden vazgeçiyorum. Bunu yapabilmek hiç kolay değil. Bir sürü şey için aynı şey geçerli. Hiç kolay değil. Yaşam, yaşam kendi içinde zor zaten. Yani kolay değil. Hayat zor e, önermesinden bahsetmiyorum. Hayat zor değil. Hayat, hayata güvenirsen çok kolay. Yaşam basit, biz komplike hale getiriyoruz. Hep bunu söylüyorum. Aslında yaşamın mekaniği çok net. Bunu gördüğünde, bunun yasalarını keşfettiğinde, sen uyumlandığında bu iyi bir uyumlanma. Bu her söyleneni yapmak, her öğretileni e, hiçbir şekilde karşı çıkmaktan kabul etmek anlamına gelmiyor. Yani biat anlamına gelmiyor. Bu uyumlanmak çok sağlıklı, doğayla uyumlanmak. Yaşamın kodlarıyla uyumlanmak. Dolayısıyla söyleyeceğim şey şu özetle. Hayal kırıklıkları yaşayabiliriz ama beklentiler dolayısıyla yaşadığımızın farkına varmamızda fayda var. Beklentilerden ari bir hayat bizi gerçekten çok daha az yükle bu hayatı yaşamamıza yardımcı olur. Ve bu e, yükler zamanla azalır. Beklentiler yükler demek. Beklenti, her beklenti bir yeni yük ekler e, bünyemize ve biz bunu bir yerden sonra kaldıramayız. E, ve insanlar çatışmamızın, insanlar sürtüşmemizin en önemli nedeni de bu. O insanlar bizim onlarla ilgili beklentilerimizi e, by default kabul ederek yaşamıyorlar. Onlar aslında bunlardan e, uzak bir hayat sürmeye çalışıyorlar. Çünkü bizim beklentilerimiz onları da yoruyor. Bizi de üzüyor ve dolayısıyla üzülmemek için bunu yap demiyorum ama beklentiler seni kaçınılmaz olarak bir yerden sonra e, şeye getiriyor. Kontrol etmek istediğin bir şey aslında ama kontrol edemediğini görüyorsun. Kontrol edemediğin şey üzerinde zaten kendini yıpratmanın da bir anlamı yok. Onu olduğu gibi kabul etsen çok daha rahat edeceksin. İşte bu beklentiler e, o süreçte aslında senin Zannettiğin aksine hiçbir şey kontrol edemediğini, yaşamın sana rağmen devam ettiğini ve senin tüm e, müdahalene rağmen seni e, yönettiğini anlamaya başlıyorsun. O beklentiler sonucunda uğradığın hayal kırıklığının en büyük nedeni aslında o insanın bir şey yapmasını yap, yapmasını beklerken tam tersini yapması değil. Senin hay- hayatı aslında bu şekilde kontrol edip manipüle edebileceğini zannettiğinde, dolayısıyla insanı vesaire, seni aslında hayatın yönettiğini görüyorsun. Aslında en büyük hayal kırıklığı bundan dolayı oluşuyor. Ee, sonuç olarak sen eğer hayatı kontrol etmeyi e, bırakır, kendine sahip çıkmakla, kendin gibi olmakla daha fazla ilgilenirsen ve buna göre de kendi bilen bir insanın tavrıyla ortama kattığın bilinçin katsayısını arttırabilirsen, o zaman zaten beklentilerin manasız şeyler olduğunu da anlarsın. Ve kendini çok çok büyük bir yükten kurtarırsın. Lütfen bu konuyu düşün. Ee, beklentileri bir daha beklenti içine girdiğinde fark etmeye çalış. Şu anda ben ondan bir şey bekliyorum. Böyle davranmasını uygun görürüm ama yapmazsa da çok kötü hissederim dediğin noktaları lütfen e, gözlemle ve o noktada dur ve de ki hayır, beklentisiz bir yaşamı istiyorum. İptal et onu ve e, hayatı bırak kendini. O olayın gerçekleşmesi e, zaten öyle ya da böyle başka bir şekilde e, gerçekleşmesi kuvvetle muhtemel ve, ve plan yapmayı da bırak. Ve biliyorsun Tanrı plan yapanlarla e, sürekli bir e, oyun içinde. Dolayısıyla hani belli planlar evet olmalı ama bunun dışında sen sanki onu master ediyor, onu onun e, ustasıymışsın gibi bir tutum içinde davranma. Aksi halde olabildiğince kendini esaret altında bırakacaksın ve yaşamında her geçen gün daha da fazla zorlaşacak. Umuyorum bu bölümde e, beklentisiz bir yaşamın aslında hayal kırıklığından da uzak olduğunu ve hayal kırıklığına uğramak için de bir neden aslında olmadığını, kendinle meşgul olursan daha fazla başka insanlarla meşgul olmaktan çok daha e, kazanç çıkacağını anlatabilmişimdir. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle kal. Hoşça kal.